Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Şu anda sizi yeni kameramla selamlıyorum. Arkadaşlar Osmo Pocket aldım. Osmo Pocket nasıl okunduğunu bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. Bakın beni takip ediyor. Ya bu ne biçim bir şey. Dünden beri bununla oynuyoruz ve sanki böyle şey gibi, çocuğumuz gibi. Hani böyle sürekli bizi izliyor. Çok da garip bir şey aslında. Bir tık da korkunç. Annem korktu mesela. Diyor ki gece bizi izliyor gibi hissettiriyor falan. Neyse. Bugün kütüphanede ders çalışmaya gideceğiz. Arkadaşımla beraber. Ee, belki biliyorsunuzdur. Ücretli yaparken, işte ücretli öğretmenlik yaparken bir Türkçe öğretmeni arkadaşım vardı, Bilge. Onunla beraber kütüphaneye gideceğiz. Ama birazcık geç çıkacağız. Şimdi iPad'imi alıyorum arkadaşlar. Şöyle. iPad'imi bunun içine koyacağım. Video indirdim birkaç tane. O videolar üzerinden gideceğim. Zaten tarih çalışmayı düşünüyorum. Ama onun yanında birkaç tane daha ders çalışsam mı diye bir düşündüm açıkçası. Mesela coğrafyayı alsam mı diye düşündüm. Çünkü kısıtlı vaktimiz olacağı için muhtemelen çalışamayacağım. iPad'imi koydum. Sonra yanıma tabii ki de kalemliğimi alıyorum ve şöyle küçük bir defter alacağım. Şöyle bir ajandamı alacağım. Ajandamı bu arada bugün doldurmayı düşünüyorum. Sonra tarihten şu ve şu kitabı, Aydın Hoca'nın kitabını aldım aslında. Soru bankası olarak da şunu aldım. Çünkü duraklamadan e, soru çözmeyi düşünüyorum. Bu arada hiç incelemedim onu. Hem de orada incelemiş oluruz beraber. Bir de şu haritalarla coğrafya. Kazım Hoca'nın e, kitabını almaya karar verdim. Çünkü bunda haritalar var. Burada yer al işte yeryüzü şekilleri şey var ya. Onu yapmayı düşünüyorum. Ve yanıma başka da bir şey almadım. Bir de yeni bir çanta almıştım şöyle. Kütüphane için. Şöyle bir şey. Bunu koyacağım. Ağır oldu. Ve e, en kötü şey ne biliyor musunuz? İçine şey sığmayacak. Stanley. Stanley'i ben neden aldım? Kütüphaneye götürmek için aldım ben bunu. Ve su içmiyorum. Su içeyim diye aldım ama bunun için su doldurmak bile üşeniyorum. Ama neyse, bunu da artık yanına falan koyarım ya. Almak istiyorum çünkü. <laughs> Şöyle. Şuraya belki koyarım. Böyle. Olmaz değil mi? Arkadaşlar abartı yani böyle de ya. Neyse ben bunu bir bakayım. Belki içerisinden birkaç tane şey çıkarırım. Böyle arkadaşlar. O zaman kütüphanede görüşürüz. Neyse. Evet arkadaşlar, biz şimdi Bilge'yle buluştuk. <laughs> Ee, neredeyiz? İstanbul Modern'e geldik. Aslında ilk önce kütüphaneye gittik Beşiktaş ama yer yoktu. Sonra Modern'e geldik. Orası da bugün kapalıymış pazartesi günleri. Ee, o yüzden böyle. Bir de yürüdük o kadar.
Ama yine olsun, çalışacağız yine.
Evet, yine çalışacağız. Şimdi bir kafeye gideceğiz. Ama kafede belki kamerayı çıkartamam diye böyle bir bilgilendirme. <laughs> Utanabilirim belki. Böyle. Bir de bu çantaları taşıyoruz yani, bakın. Çok ağır. Neyse öyle arkadaşlar. Gel biraz. Görüşürüz.
Çıkmamama gerek yok. Evet arkadaşlar, şimdi ders çalışmamızı bitirdik. <laughs> Ama beş dakika falan çalıştık yani ben daha doğrusu, çünkü nefes alamıyorum tozdan. Ben tarihte duraklamayı tekrar ettim. Duraklamayı çalışmıştım ama şey, şu Ahmet Hoca'nın kitabından bakınca hiç anlamadım yani. Böyle çok eksik gibi gördüm. Sonra tekrar dinledim. Bilge'yi göstereceğim size. Bilge ne yaptı? Bu arada Bilge Türkçe öğretmenliği mezunu biliyorsunuz.
Ben de ne yaptım? Edebiyat denemesi çözdüm. Yeni Türkiye'de. Benim al- edebiyat alanım vardı.
Alan.
Onu çözdüm. Sonra yine edebiyat çözdüm.
Edebiyat da mı çözdün?
Yine edebiyat çözdüm.
Ha.
Yeni Halk
Ha, ha.
ve Yeni Türk. Böyle çok çeşitli. Bir de A G S denemeleri çözdüm. Birkaç tane.
Evet şu.
Evet şöyle, evet böyle kamera.
Bu hangi şey?
E, yedi iklim ve yargın bir tane denemesi vardı.
Yedi iklim. Ha evet arkadaşlar deneme çözüyor çünkü tecrübeli biri.
Onu da çözdüm. Deneme çözdüm.
<laughs> Arkadaşlar bunu da yanımda getirmiştim ama bir kere bile içmedim.
<laughs>
Bir daha da getirmeyeceğim. Bir de şimdi bunu bir de taşıyacağız. Nereye gideceğiz? Şeye.
Ne?
Beşiktaş.
Ha, evet Beşiktaş'a. Evet. Beşiktaş'a e, Pasaj'a gideceğiz. Pasajda belki takılar falan alırsak gösteririz yani. Bu kadardı. <laughs> Bu coğrafyayı da boşuna getirdim.
Aa, bakmadım ben.
Ben ama dışarı çıkınca bence tek ders çalışmak daha mantıklı mı sence? Konu anlatımı dinlemek.
Yani yani o şey
Ne dersin? Ya test çözersen birkaç ders olabilir ama
evet. Aha, ya şöyle ben edebiyat yaptığım için hepsinden fikrim olduğu için hepsini çözdüm.
işte evet. Mantıklı. Keşke ben de eğitimi bitirmiş olsam test çözsem yani.
Konu çok konu şöyle yapabilirsin ya. Yani kısa kısa. Böyle değil de kütüphanede falan dinlesen daha iyi olabilir belki. Daha iyi.
Evet. Böyle biraz odağımız dağılıyor çünkü. Bir de ben nefes alamadım burada ya. Evet arkadaşlar şu an buradayız. <laughs> Kamerayı öğrenmeye çalışıyorum. Şöyle bir şeyler gibi parlıyor. Arkadaşlar biz yemek yemeye geldik. Ama e, aldıklarımı göstereceğim size. Takıcıya girdik buradaki ışıklara tabii ki de. İnsanlar çıkıyor ama bir şey olmaz herhalde. Bakın şöyle bir kolye aldık.
Öyle mi yaptın?
Görüyor musunuz? Hayır, odaklıyor mu acaba? Böyle bir şey var mı? <laughs> Böyle bir şey. Bu arada Bilge ile aynı şeyi aldık, kolyeyi. Bir de ben küpe aldım. Dedim yeter artık. Şöyle bir şey. Odaklıyor gerçekten. Böyle. Sen göster şimdi.
Göstereyim.
Bakalım. Aynı kolye evet.
Aynı kolye. Şöyle. Sonra bir tane böyle kolye. Şöyle.
Yakınlaştır şöyle.
Böyle bir kolye. Sonra bir tane de böyle ben şöyle bir kolye aldım.
Evet bu çok güzel.
İnce. Bir tane toka.
Ha, evet toka, toka aldım.
<laughs> Bir tane toka aldım.
Güzel bir toka.
Böyle. Kemik toka diye geçiyor sanırım.
Evet. Teşekkürler.
Evet.
Arkadaşlar böyleydi. Şimdi doyuyor yiyeceğiz. Çünkü biz doyuyordan başka bir şey yiyemiyoruz. Böyle yani. Bir saat ders çalıştık. Hatta bir saat bile değil. Bir gibi saatten fazla bile çalışmıştır ama ben beş dakika.